Füsun. Kız kalk. Füsun. Füsun.
Hmm.
Füsun. Kalk.
Niye?
Çık bir yukarı bak.
Ne oldu annem ya?
Ay kız Ayla'yı yatırdık evde. Mihran yukarıda kız emanet. Allah korusun.
Ne Allah korusun Allah Allah. Rüyanda mı gördün zaten? Çıkıp ne diyeceğim kıza ya?
Kız bir git yalnız bırakma.
Ya kolundan çekip bizde kal demeyi biliyorsunuz ama şimdi mi aklınız başınıza geldi?
Ben mi dedim teyzen dedi.
Siz ikiniz yaptınız.
Ha sen değil miydin yavrum Aylacığım kal ne eğleneceğiz ne eğleneceğiz diye.
Ya sen ben onu yaparken suratımı görmedin mi?
Sen benimkini görmedin mi? Kaş göz ettim ben orada sana.
Ama kız kime kaş göz ettin? Ben görmedim kime kaş göz ettin.
Bak hala konuşuyor Füsun.
Ya anne Allah aşkına kime kız kapısına göndermeyin beni ahlak bekçisi gibi.
Ayşim, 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 Ayşim.
Ha?
Kızım git bir Mihran abine bak haydi. Füsun kızım konuşturma beni haydi.
Ha ihale bana kaldı ha.
Emanet diyorum.
Ya koca kız ayıp.
Kızım git bir şey ister misin de su götür eşeğe sor.
Kimi?
Eşeğe.
Hey anne vallahi ya.
Aman Füsun haydi kızım ya.
Ama giyinip öyle çıkacağım bari.
Tamam haydi, haydi kızım haydi.
Herkes yatsın bir Füsun ayakta ya. Günaydın. Günaydın. <laughs> Kucağında. <laughs> Nasıl rahat ettin mi annemin odasında?
Ettim ettim.
Ha.
Teşekkür ederim.
Bura düz. Miran oda hep merdiven hep yokuş.
Rahattı Füsun, sağ ol.
İyi hadi o zaman kahvaltıya.
Hadi. Hadi hadi.
Alayım ver.
Yok ben götürürüm.
Ha. Götür tabii canım senin.
Teyzeme söyle, kendi odasına yattı.
Ay tabii canım. Yani zaten Mihran bana ne ki? Annem yolladı.
Tabii tabii. Tabii canım biliyorum, biliyorum.
Ben eminim senden.
Güveniyor musun?
Herhalde oğlum.
Tamam, ben de sana güveniyorum.
Ha.
Hadi. Hadi. Hadi.
Günaydın. Ay Füsun'um.
Günaydın.
Canım. Canım. Ne kaynatıyorsunuz kız sabah sabah?
Hiç ya. Erkencisin.
Ha, Alya bizde ya. Teyzem sabahın köründe kalkmış döktürmüş.
Alo mu?
Ha gelin hanım işte. Ya bugün de dedi lansman var dedi. Böyle beyazlar giyecekmiş. Gelinlik gibi.
Ne alaka ya?
Yetmedi bir de Feyyaz'a kız isteyeceğiz.
Ne?
Ha. Allah'tan iki düğün anneme yeter de daha kimseye bulaşmaz, kimseyi evlendirmez.
Feyyaz nereden çıktı şimdi ya?
Ya gece yattı, sabah bununla kalktı. Ben de bilmiyorum ki Altan'ım kafaya koydu, altınları yere alacak.
Abla ben hazırım.
Tamam. Haydi biz gidelim Altan. Gidelim.
Güleci.
Günaydın Füsun abla.
Günaydın canım gülüm. Sun demiyor mu bir de? <laughs> Altan'ım.
Haber verin bana.
Hadi öptüm Altan'ım. Selman beni de atsanız köşeye.
Gel koş. Gel. Dikkat edin. Haydi bay bay. Ne bereketli yılmış arkadaş.
Ya hayır. Deme şimdi sen niye öyle gelinlik yiyorsun? Koskoca şirkette bir model yok mu işte? Ya Aliye böyle değildi biliyor musun? Mihran kaçtıkça Selma, Mihran kaçtıkça bu kız var ya çok acayip oldu.
Oy.
Selma.
Bu da bir çalışıyor bir çalışmıyor ya.
Abla nereye gidiyoruz?
Doktora dedim ya ablacığım.
Hayırdır?
Bizim şey dava için.
Selma.
Ne soracak?
Ablam soru soracak. Sen de nasıl biliyorsan öyle cevaplayacaksın ha Leylim. Tamam doğrusu neyse o. Tamam ablacığım. Tamam.
Çalışmıyor herhalde Selma.
Yok bir şey takılıyor böyle arada.
Bizim şey var, Yasin abi var, araba tamircisi. Çok yakında tamirci Yasin abi, gel gidek.
Bakar mı ha diyorsun?
Ha, bizim arabaya da o bakıyor. Hadi gidek.
Bir dakika, bir saniye. Çünkü... Hah tamam ya çalıştı.
Ay yok, sonra yolda falan kalırsın. Kardeşim var küçük, acil bir şey olsa. Hı.
Ama hayır bir kere çalışınca problem olmuyor gerçek.
Yok Selma'cığım hadi gidelim.
Ya Füsun'um şimdi dünya para ama.
Ya sonra verirsin parayı, Yasin abi yabancı değil. Hadi gülüm.
Sen gidelim mi?
Gidelim tabii, ne olacak? Hadi ben sana tarif ederim, gel canım. Gel ha. Sen ay ay. Ya Feyyaz kızın ne eşekle ne ilgisi var Allah'ını seversen ya. Gariban anlamadı ki zaten biz ona niye eşek aldık. Yasin abi, Selma akrabamıza bir şey yap.
Merak etme sen.
He Feyyaz. Ya aldı gitti hediye. Kızın elinden hediyeyi mi alacağım sanki Feyyaz? Tövbe tövbe.
Füsun çok tutmaz değil mi?
Yok yok Yasin abi yapar bir şey, halledeceğiz. He? Ya Feyyaz yüksek sesle konuş, anlamıyorum.
Alo.
Selma, bir iki dakikan var mı? Berrin aradı. Sabah konuşmuşsunuz sözleşmeyle ilgili.
Hı hı.
İmzalamışsın.
Ne yapsaydım Mihran? Kardeşimi düşünmek zorundayım.
Haklısın. Ben sadece... Kendini mecbur hissetme. Emin misin? Karar verdim mi? Onu söylemek için aradım.
Ha, benim başka şansım yok. Bak buradan pedagoğa gideceğiz. Beğenmezlerse alacaklar Leylim'i. Duydun mu Mihran? Alacaklar Leylim'i. Füsun, 2 dakika bakar mısın?
Ya Feyyaz tamam. Geleceğim zaten menemence konuşuruz hadi. Uş. Gülerci. Ne yaptınız akşam?
Hiç. Dumanı sevdim.
Aman Duman Bey geri mi geldi?
Ziyarete.
Öylesi güzel. Çekilişten haber var mı? Ses soluk var mı? Çıktı mı kız ikramiye?
Çıkmadı.
Bize çıkmaz. Nerede bizde o şans? Hı. Bu da sabah bir hiç durmadı ha. Ha anne.
Füsun'um ben şimdi Necla'yla konuştum. Atakan'ın dükkanına gelecek. Sen, ben, Necla bir de Aleyna.
Yok benim ne alakam var ya?
Ne demek ne alakası var? Gönül yapacağız, sevaba gireceğiz.
Sen de rüyanda falan mı gördün ya Feyyaz'ı? Sabahtır Feyyaz da Feyyaz. Gariban da aradı, dünyadan haberi yok ha. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Anneciğim söylemedim bir şey.
Sizden bir ümidim yok, bari Feyyaz'ın mürüvvetini göreyim.
İyi tamam gideriz bir içim suyu görmeye. Tamam anne.
Ben sana pedagogdan sonra haber vereceğim. Tamam.
Hanım kızım, araba hazır.
Ya sağ olasın Yasin Usta. Ne kadar borcumuz?
Selma.
Bir hesap edeyim, bildireceğim.
Tamam sağ ol.
Leylim nerede?
Buradaydı ya Leylim.
Ne oldu?
Yok Mihran sana demedim. Biz Füsun'la Yasin Usta'ya geldik de.
Ay ya buradaydı da şey ben telefonla konuştum.
Tamam canım buradadır. Nereye gidecek? Leylim.
Yasin abim bir arkaya gitmiş olmasın?
Bakayım.
Ha kurban olayım bir bak.
Hayır canım nereye gidecek? Buradadır.
Leylim.
Selma ne oluyor?
Leylim.
Alo.
Mihran dur ben kapatıyorum. Leylim. Leylim.
Leylim. Yasin abi.
Burada yok.
Hay Allah'ım ya Leylim. Şakaysa komik değil ablacığım hadi. Bu cadde tarafına gitmiş olabilir mi? Ha?
Görmedim ama bir bakalım.
Hay Allah'ım ya. Füsun biz bir dışarı bakabilir miyiz senle?
Tamam canım, tamam canım.
Ben polisi arayayım.
Benim yüzümden oldu.
Ay Füsun ne bileceğim sen Allah aşkına ya.
Ya araba çalışmış, ben ne ısrar ediyorum Yasin abi, Yasin abi diye.
Füsun hiç onunla alakası yok. Lütfen yapma.
Bilecektim Selma ya, bilecektim. Çocuk bana emanet etmişsin. Nereye gider şimdi? Leyli. Uy. Leylim. Ay.
Selma?
Yok.
Nasıl yok?
Yok.
Kaybettim Mihran.
Nasıl kaybettim? Nerede bıraktınız en son?
Ya buradaydı, yanımızdaydı, yok.
Her yere baktınız mı?
Yasin abi dedi ben içerideydim, içeri gelmemiş. Caddeye de çıkmamış.
Duman? Dumana gitmiş olmasın yine?
Ya Mihran alıştı artık, gitmemiştir oraya.
Ya burada bir yerde de işte.
Kamera? Kamerayı sordunuz mu?
Yok sorduk, yok.
Burada mermerci var. Ona sordunuz mu?
Var mı kamerası ki?
Vardır, koca dükkan, o burayı görüyordur.
Ya.
Hadi gel. Hadi gel.
Hadi Mihran kurban olayım ne olur.
Hadi Selma gel. Gel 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 gel.
Heh.
Ah. Ustam hoş geldiniz. Nasıl ufaklık, iyi mi?
İyi Feyyaz, iyi de. Biz bittik oğlum. Ömrümüzden ömür gitti.
Ne olmuş ya öyle?
Benim yüzümden.
Hem konuşup hem bakamıyor. Ya bakacak ya konuşacak.
Allah Allah. Telefonla konuşurken gitmiş bagajın içine girmiş.
Amcaya gitmeyeyim diye.
Sus, o bitirdi zaten bizi. Allah'tan Mihran yetişti yani.
Vay vay vay.
Hepimizin yüreği ağzına geldi.
Bakar mısınız?
Ben bakarım.
Hadi Necla'lan Aleyna bekler.
Kim? Ya anne Allah aşkına bu kadar kıyametin içinde. Bir Aleyna'mız eksik kalsın ya.
Kızım söz verdik.
Ay anne onlar da kapının önünde mi bekliyorlarmış Allah Allah. Bulamamış mı bu yaşa kadar, olmamış mı?
Sen buldun mu Füsun? Armudun sapı, üzümün çöpü. Feyyaz da senin gibi evde mi kalsın?
Ha Feyyaz benim yüzümden evde kalsın. Leylim benim yüzümden kaybolsun. Tayfun onu zaten ben kaçırdım. Ben yokken her şey iyi, herkes güzel. Çok iyi ya.
Kızım.
Anne tamam. Vallahi zaten iyi değilim. Lütfen.
Hadi giyin, bekliyorum dışarıda.
Anne lütfen. Ay anne.
Füsun. Kurtulmuş işte, üzülme. Allah korumuş. Ya bu eşek de Ali'ye gitmiş.
İyi başlamadı bu sene, ben sana diyeyim yani. Vallahi ne istesem olmuyor.
Ne istesen?
Yani en basiti ya, ben o eşeği sevmiştim. Esesini sen de biliyorsun işte.
Vah vah vah.
Sen de dalga geçiyorsun Feyyaz, Allah Allah. Sabah baktım internette de kalmamış.
Belki çıkar ya bir yerden.
Nereden çıkacak? Ben de onu çıkaracak şansı olsa zaten. O iyi, tamam.
Ya Füsun bir gül ya. Vallahi bir gül. Somurtma bir gül, belki şansın döner. Ha şöyle.
Ya döndü mü?
Bakacağız.
Hemen dedin.
Hemen olmaz, dönecek.
İyi tamam. Nerede kaldılar?
Çıktık dediler ama.
Otobüs devrilmiştir. Öyle annem. Benim olduğum yerde hiçbir şey düz gitmiyor ya.
Olur mu kızım, olur mu Füsun? Ne dedi hakim bey?
Dedi, dedi hakim abi sağ olsun, Allah razı olsun da. Yok, benim moralim bozuk. Bir de şimdi kız gelecek dedim, bir içim su.
Kim?
Aleyna.
Allah'ım ne ilgisi var?
Öyle dedin.
Kızım ben görmedim ki Aleyna'yı.
Sabah dedin, öyle dedin, bir içim su dedin.
Kızım lafın gelişi anası güzel dedi. Der mi benim kızım kaknem diye? Allah'ını seversen. Kız matah bir şey olsa kahve köşelerinde buluşur mu koca bulacağım diye.
Koca mı arıyormuş?
Ya ne geliyor?
Ha, sen dedin mi Feyyaz diye dedin mi?
Kızını al gel dedim ya ne?
Güzel de değil.
Sili, basat.
Ay.
Senin kipriğinin ucu olamaz.
Annem, vallahi mı?
Vallahi yavrum benim. Güzel kızım. Canım.
Kipriğim uzundur anne benim.
Kipriklerin uzun, tenin güzel, saçların güzel. Benim canım kızım.
Katıldım. <laughs> Sağ ol anne.
Sen de saçlarını çekmiş.
Sana çekmişim değil mi biraz? Vallahi.
Kız vallahi. Benim güzel kızım vallahi.
Yüzleri gülüyor. Sabahtan daha iyiler.
Ha, moraller yerinde, tam kıvamındalar.
Hı. Tam şu an tam zamanı söylemek için.
Yani bir bilemedim. Şimdi misafirler gelecek. Yine laf ağzımıza tıkanacak. Ha? Acaba bir gelip gitseler öyle mi söylesek? Bir an bilemedim.
Sence Feyyaz'ın bu durumdan haberi var mı?
Ya yok, onun nereden haberi olacak? Ya zaten o nereden çıktı ben anlamadım ki. Bu iş olmaz zaten.
Niye?
E olmaz yani, böyle aldığı için evlilik mi olur? Yani böyle lakayt lakayt kahve içmeler. Kaçıncı yüzyıldayız ya?
Yani sonuçta evlilik ciddi bir müessese değil mi?
Aynen öyle. Yani bu işlerin bir adabı var.
Olmaz değil mi?
Yani olmaz.
Olmamalı.
Yok Hakim abi, Aleynaların gelmesini bekliyorum. Aynen dediğin gibi masaya oturacağım. Kızla iki hoş beş. Füsun da artık hala kıskanmazsa geçmiş olsun.
<laughs> Vallahi annem iyi oldu ha. Biliyor musun ben sabahları çok kötüydüm.
Olma güzel kızım, olma yavrum.
Annem ben Gülleci'yi kaybettim annem annem.
Kaza isteyerek mi oldu? Kız bana bak, çocuk dediğin şimdi burada şimdi fırt.
<laughs> Ya evet öyle deme.
Olabilir yavrum. Anne babalar kaybediyor çocuklarını pazarda orada burada.
Ya evet. <laughs> Kız da öyle ahım şahım bir şey değil.
Hı?
Kızı diyorum.
Leylim mi Aleyna mı?
Aleyna. <laughs> Ya şey nasıl bir anda yoluna girdi? İyi iyi.
Ne oldu kız birdenbire yüzün güldü?
<laughs> Bilmiyorum ki. İyi oldu. Annem çok karardım ben bugün.
Kararma güzel kızım, kararma yavrum.
Yok vallahi. Bazen ama düşünüyorum.
Hı.
Öfüm ha.
Ne oldu?
Diyorum iyi ki diyorum sen benim annemsin. Sonra kim benim kahrımı çekerdi diyorum bu kadar. Füsun diyorum yapma diyorum hep yapıyorum. Yani iyi ki sen benim annemsin. Sen vallahi bak dünyanın en iyi annesisin. Bir sarılayım.
Canım. Canım benim. Annem.
Evet. Yeni çekilmişler.
Benim.
Buyursunlar annem. Füs. Ne oldu ya?
Yok. Atoya. Şanslıyız ha.
Niye?
<laughs> Canım.
Ne oldu ya?
Tam atosuz.
Aklınla bin yaşa kıymetim. Ne iyi ettin de bizi topladın böyle. İnsan koşturmaktan hiçbir şey fırsat bulamıyor. Eskiden ne sık görüşürdük.
Çok.
Aleyna da okulunu yeni bitirdi.
Düz lise mi?
Hayır, üniversite.
Füsun'um da mesleğini eline aldı.
Hangi sektör?
Gıda. Yiyecek.
Ha. Kızlar da ayaklarını yere sağlam basıyor.
Füsun'um sapasağlam bastı.
Belli.
Ben de iş arıyorum.
Hangi alan bakıyorsun?
Makina.
Aleyna mühendislik okudu.
Evet, kahvelerimiz geldi. Necla teyzeciğim.
Teşekkür ederiz.
Bu mu annem vasat dediğin? Vasat kızım, silik. Anne lütfen.
Necla teyzeciğim nasıl köpük? Değil mi? Biz daha çok Etopya çekirdeklerini öğütüyoruz.
Biz bizeyiz. Lütfen kızım, görmüyor musun? Sönük. Çünkü bembeyaz.
Daha kakao espressonun işimiz daha çok onlar.
Senin ten rengin onda yok. O yüzden sönük.
Ya sen bu söylediklerine inanıyor musun şu an?
Yüreğimden inanıyorum yavrum.
Afiyet olsun.
Sendeki ten kimde var? Sendeki güzellik kimde var? Anne kurban olsun sana. Kurban olsun.
Ya lütfen anne.
Ant. Ant.
Sakın ant verme.
Ant yavrum.
Ben senin ant verdiğin yerleri biliyorum.
Kurban olsun.
Hayır sen sakın bana ant verme. Anne lütfen.
Ustam.
Feyyaz. Dükkanda sağ kolum, yardımcım.
Ha, hoş geldin oğlum, geç otur.
Ben rahatsızlık vermeyeyim.
Oğlum gel, otur, otur gel. Füsun, böyle gelsen kızım, Feyyaz öyle otursun. Gel canım, gel otur. Necla arkadaşım, Aleyna kızı.
Kızım.
Merhaba.
Merhaba.
Feyyaz, saçlar yakıyor ha.
Ustam biz Alya'nın hediyesini alamamıştık ya, sen Füsun'unkini ona vermiştin.
Hı.
İşte hakim abi sağ olsun biz o işi hallettik. Ben bunu Füsun'a getirdim.
Neyi?
Aç bak.
Aa, Feyyaz. Bunun şeyi bu. Aman, aman. Feyyaz. <laughs>
Vallahi sizin gibi gençler kalmadı. Değil Aleyna.
Evet anneciğim, gerçekten öyle çok ince bir davranış. Ben bile etkilendim.
Ne?
Ay canım.
Sana gelmiş.
Ay.
Size de zahmet oldu kıymetimi ne olacak? Atlar bir taksiye dönerdik.
Yok canım, olur mu öyle şey?
İşiniz gücünüz vardır.
Yok.
Lansman.
İyi.
Yok Necla'm, hiçbir işimiz yok buradan eve.
Belki Feyyaz Bey'in işi vardır.
Bey mi? Ben halimden memnunum.
Uyumludur Feyyaz. İyi huylu, merhametli, vicdanlı.
Başınız sağ olsun Kıymet Hanım.
O ne demek Füsun?
Yani Feyyaz ölmüş gibi davranıyorum. Feyyaz burada normal bir insan ya. Değil mi Feyyaz?
Bizim kızımız didişiyor Feyyaz'la. Çocukluk arkadaşı.
Kardeş gibidir onlar. Kedi köpek diyeceğim. <laughs> Füsun'dan olur da gerçi. <laughs> Feyyaz melek melek.
Eyle, eyle.
Necla teyzem ben buradan düz mü gidiyorum?
Düz yavrum, düz oğlum. Zaten geldik.
Necla'm o zaman bir daha...
Ben seni arayacağım. Ben seni arayacağım inşallah en yakın zamanda. Ha kızım?
Evet anneciğim.
Anne, maskaranı versene.
Ay şimdi.
Ayşem ver.
Yo verdim.
Vermiyorsun Ayşem ya. Kırmızı kazağım da yok hala.
Yo abla verdim. Bakarsan görürsün.
Kızım gel şu çantada ne varsa al. Haydi çekil. Bak pencereden gelen ışık gitti. Ben allık sürüyorum burada.
Annem buluştunuz mu? Bugün nasıldı bu Feyyaz abiyi tanıştıracağınız kız?
Yok yani bir şeye benzemiyordu da.
Ne bir şeye benzediği yok. Kız afet. Bir de makine mühendisi.
Gerçek.
Ha, çok güzel bir kızı hıstık gibi.
Yok senin kaşın gözün ayrı.
Öyle.
Eyse işte yani biz görevimizi yaptık, görüştük. Zaten o kız Feyyaz'a çok.
Nasıl?
Ya kız öyle güzel bir kız ki. Yani Mihran ayarında öyle güzel.
Yani Feyyaz abi olmaz.
Hı, hayatta.
Yok olmaz. Bitti gitti.
Hı.
Hı. Kız benim kalküler çok kötü.
Bakayım senin köküllerine.
Baksana kızım bir bak kötü mü kız çok?
Yo. Ama elin bak işte yapıştırma.
Ama o zaman da kız güzel mi olmuş?
Ya güzel olmuş.
Ay güzel. Ay çok mu güzel olmuş?
Ay çok güzel olmuş. Çok.
Ayşem gel.
Ayşem gel. Ayşem gel.
Ay benim güzel kızlarım. Aman benim güzel kızlarım.
Allah'ım.
Aman benim güzel kızlarım.
Ay iyi ki bir şarkı söyledin. He dedik ya. Alkışladık ya.
Abla bu ne?
Feyyaz geri almış Alya'dan.
Nasıl?
Ha?
Ay aslan Feyyaz abim ya. Vallahi kral hareket.
Canım ya düşünüyor sağ olsun.
Keşke sen de onu biraz düşünsen.
Ama Aleyna düşünür onu merak etme.
Ablam sen biraz kıskanıyor musun?
Feyyaz'ı delirme.
Yani biraz kızgınsın gibi ama.
Kızım biz arkadaşız, iyiydik. Ben annemin işgüzarlığına kızıyorum. Ne öyle araya kız sokmalar falan.
He, o kadar yani.
Ayşem.
Tamam. Biz de Derin'le barıştık.
Küs müydünüz?
Yani evet, yani çağırdı da gitmedim ya ablam. Sizden önce gideceğim ben. Beraber misafirleri karşılayacağız.
<laughs> Bak ya. Ayşem Hanım.
Tamam canım, tamam. Biz de çok sevindik. <laughs> Ay canım. O zaman en yakın zamanda. Tamam, tamam. Oldu, oldu. Öpüyorum, öpüyorum çok. Hadi iyi günler, iyi günler.
Selam. Selam söyledim.
Selam söylüyor. Bizimkiler selam söylüyor. Allah Allah.
Annem ne oldu? Kim?
Necla.
Güzel kızın annesi.
Aman kız Feyyaz'a bayılmış, bayılmış. Bak.
Nasıl ya?
Ay diyor böyle temiz bir delikanlı diyor. Aman aman diyor bunların ikisini
Hı hı.
yeniden buluşturalım diyor.
Allah Allah.
İyi. Merhaba, fotoğrafınızı alabilir miyim?
Ne canım?
Fotoğrafınızı alabilir miyim?
Aa tabii.
Teyze. Bir de tek çekebilir misin? Teşekkür ederim. Ay. Teşekkür ederim. Aa, çekilecek miydin?
Teşekkür ederim.
Gel.
Abla, abla, abla.
Gel ne olsun? Kuş.
Bak, bak, bak şuradaki kızı görüyor musun? Böyle model gibi görüyor musun?
Hı, hı.
O çok ünlü.
Nerede?
İnternette daha yeni klibini izledim ben.
Kesin Aleyna'nın arkadaşıdır.
Öf abla aman sen de taktın Aleyna ya.
Aman ya beni ilgilendirmiyor Ayşem. O onların sorunu.
Ha. Annem, teyze.
Oğlum. El öpenlerin çok olsun kızım. Ay Atakan'ım benim. Ay oğlum kızım benim.
Mihran nerede?
Mihran mı? Nasıl? Sizin yanınızda değil miydi?
Yo.
O şimdi bütün bir yıl çalıştı ya, kesin bir yerde prova yapıyor.
Bu koleksiyon Mihran'a ait değil mi Kıymet teyze?
Mihran'ımın.
Evet.
Aynen aynen geç. Geç Altan.
Çok hoş.
<clears throat> Biraz soluk. Anneciğim bizim...
İyi akşamlar.
İyi akşamlar güzel kardeşim.
Sağ ol Atakan abi. Ya Kıymet teyze, izniniz olsa ben Ayşem'i tekrar çağırabilir miyim?
Annem kapıda misafirleri karşılamak için aileden birilerine ihtiyaç varmış da.
E gittin ya kızım.
Şov başlayana kadar zaten. Çok değil.
Hiç hoşlanmadığım şeyler.
Yani iyi tamam hadi. Bana bak, sana emanet ha.
Tabii abi, ne demek?
Sonuçta emrivaki oluyor abla. Ama hayır.
Peki en güzel kız sensin.
Ama
Mihran abi nerede?
İçeride değil mi?
Yo, ablam da onu soruyordu.
O getirdi bize ama.
Ya o zaman burada bir yerdedir.
Bence de.
Açmayayım mı?
açmıyor, açmıyor.
Ben de aradım, kesin bir terslik oldu. Kız.
Füsun bir dur. Acaba ben bir Mihran'a bakmaya mı çıksam?
Ha, geliyorlar.
Hah, demek ki sorun çözülmüş.
Ama Ayşe.
Kız bunlar misafir ağırlamayacaklar mıydı? Oğlan olmuş bunu sahneye çıkarmış. El ele, el ele, el ele.
Ya annem küçükler ya önden herhalde bunları çıkarttılar. Şov şov. Ay fotoğraf çekseydik Ayşem'e. Ay gitti ya. Anne ya. Kardeşim.